Merhaba. Bugün sizlere idrar renginin sağlığınız hakkında neler söylediğinden bahsedeceğiz. Vücudunuz idrar rengi ile size önemli ipuçları verir. Normalde saman gibi sarı olmalı. Eğer açıksa çok su içtiğiniz anlamına gelir, koyu sarıysa susuz kaldığınız anlamına gelebilir. Peki hangi renk neyin habercisi? Gelin birlikte keşfedelim. Sarı idrar, normal ve sağlıklı olduğunu gösterir. Vücudun su dengesinin iyi olduğunu ve böbrek fonksiyonlarının normal olduğuna işaret eder. Su tüketiminiz yeterli seviyede demektir. Koyu sarı idrar, hafif susuzluk işareti olabilir. Vücudunuzun biraz daha suya ihtiyacı olduğunu gösterir. Gün içinde daha fazla su içerek bu durumu dengeleyebilirsiniz. Turuncu idrar, A vitamini içeren takviyeler veya beta karoten açısından zengin besinlerin tüketilmesiyle görülebilir. Ayrıca karaciğer ve safra kesesi hastalıklarında da görülebilir. İdrarınız kırmızı veya pas rengindeyse bu, yediğiniz pancar veya böğürtlen gibi yiyeceklerden olabilir. Ancak kırmızımsı renk, idrar yollarında kan olabileceğini de gösterebilir. Özellikle ağrı veya yanma eşlik ediyorsa bir doktora danışmalısınız. Köpüklü idrar, proteinin böbreklerinizden sızdığı anlamına gelir. Muhtemelen idrarınızda protein var. Bulanık idrar ise böbrek taşı veya idrar yolu enfeksiyonu belirtisi olabilir. Çok koyu veya kırmızımsı idrar acil durum sinyalidir. Böbrek taşı, kanama, prostat veya ciddi bir böbrek sorunu belirtisi olabilir. Böyle durumlarda hemen bir doktora görünmeniz gerekir. Gördüğünüz gibi idrar renginiz vücudunuzun size verdiği önemli bir sinyaldir. İdrarınızın rengini takip ederek su alımınızı dengeleyebilir ve olası sağlık sorunlarını erken fark edebilirsiniz. Sağlıklı kalın, vücudunuzun sesine kulak verin.